Hepinize selamlar sevgili dostlar. Telefonumuzu PlayStation'a çevirdik. Oyunlarımızı güzel güzel oynadık. Şimdi bu oyunları nasıl kasmadan, nasıl 60 FPS'te oynayabiliriz? Bu bilgiyi sevgili dostlar Türkçe olarak ne YouTube Türkiye'de ne de Google'da bulamazsınız. O yüzden sizden ricam lütfen kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olmanız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Sevgili dostlar, bu oyunlardan bazıları 60 FPS destekliyor, bazıları 30 FPS destekliyor. Ancak 60 FPS destekleyen oyunlar belirli bir ayar yapmadan 60 FPS olmuyor ne yazık ki. Şimdi size o ayarı göstereceğim öncelikle. Videonun altında size bir link vereceğim. Bu linkten S dosya yöneticisini, yani şu uygulamayı indirmeniz lazım. Ve içinde farklı oyunların farklı kodları olacak. Bu kodlarla da oyunları 60 FPS yapabileceğiz. Linkteki dosyayı indirdiniz. Telefonun dosya yöneticisine giriyorsunuz. Oradan da download kısmına girdikten sonra verdiğim S dosya yöneticisi APK dosyasını kuruyorsunuz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki bir önceki videomu izlemezseniz, bir önceki videomdaki adımları takip etmezseniz bu işlem başarısız olacaktır. Lütfen bir önceki videomu da izleyin, kanalda mevcut. Öncelikle PSP uygulamamızı açıyoruz. Ayarlara girdik. Şimdi burada bende gördüğünüz ayarların aynısını birebir siz de yapın. Göstereceğim şöyle tek tek. Sese dokunmayın. Ses otomatik olarak kalsın. Kontrollere de dokunmanıza gerek yok. Araçlarda sıkıntı yok. Bunlara da bakalım. Şöyle bakın. Bakın şurası da çok önemli. Burayı da yapın kesinlikle. Kesinlikle yapın burayı. Bunu yapmazsanız geri kalan hiçbir şey yapamazsınız. Ve en önemli şey, 60 FPS oynamayı istiyorsanız hileleri açı aktive edin. Bunu kesinlikle tikli olması lazım. Yoksa 60 FPS oyunları oynayamazsınız. Şimdi geri gelelim. Oyunun üstüne basılı tutuyorsunuz sevgili dostlar. Basılı tuttuğunuzda hileleri aktive et dediğiniz zaman burada hileler sekmesi açılacak. Hilelere basıyorsunuz. Bakın şu an boş. Neden? Çünkü PES 2013'ün hilesi yok. PES 2013'ü 60 FPS oynayamıyorsunuz. O yüzden geri çıkacağım bundan. Başka bir şey göstereceğim. Şu 3 oyunu da 60 FPS oynayabiliyorsunuz bu arada. Assassin's Creed'e girelim. Hileler diyeceğiz. Burada görüyorsunuz ben etkinleştirmişim ancak burası sizde boş gözükecek.
Boş gözükmemesi için de, hileleri aktive etmemiz için de şu adımları takip edeceksiniz. Şimdi ben size bu 3 oyunun kodlarını verdim. Ancak diyorsanız ki ben başka bir 60 FPS destekleyen oyunu 60 FPS yapmak istiyorum diyorsanız uygulamaya tekrar giriyoruz. Girdik. Buna pardon. Girdik. Oyuna basılı tutuyoruz. Şurada görüyorsunuz oyunun bir kodu var. ULES 01367. Çıkıyoruz. Geri Google'a. Oyunu yazdık. Kodu yazıyoruz. ULES 01367 60 FPS cheats yazıyorsunuz sevgili dostlar. Oyun 60 FPS destekliyorsa sitelerde bulabilirsiniz. Bakın mesela burada oyunu bulduk. Evet, kodumuzu bulduk sevgili dostlar. Bakın ULES 01367. Bu kodu şöyle şuradan en aşağıya kadar, nereye kadar? Şu sona kadar something yazıyor. Şurada buraya kadar kopyalıyorsunuz. Geri çıktı, lanet olsun. Neyse, siz o kodu kopyaladınız. Tamam mı? Şimdi geldik sevgili dostlar, size verdiğim uygulamaya girdik. Şimdi biz burada PSP'yi nereye kurduk? Size ayarlarda gösterdim. Bu ayarı kesinlikle yapın dedim. Ben buraya kurdum. PSP, evet burada. Ben böyle bir klasör kurdum. Oyunlarım burada. PSP'yi de buraya kurdum. Burada cheats gözüküyor. Görüyorsunuz. Cheats yazıyor burada. Şimdi kodumuz neydi? Oyunun kodu neydi? ULES 01367. Buna tıklıyoruz. Esmet'ini düzenleyince sadece bu sefer diyelim. Bakın ben burada kodu kopyalamışım. Ama size burası boş çıkacak. Siz kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Burayı yapıştırdıktan sonra kaydet diyorsunuz buradan. Çıkıyorsunuz ve tamamdır. Artık oyunumuza 60 FPS oynayabiliriz. Nasıl oynayabiliriz? Hemen girelim. Oyuna girdik. Hileler sekmesi burada. Basıyoruz. Bakın bunlar gelecek şimdi sizde belirecek. Bunu aktifleştireceksiniz. 60 FPS'i. Bunu bir kere yapmanız yeter. Bir daha yapmanıza gerek yok. Direkt girdiğinizde oyun 60 FPS olarak çalışacaktır.
Görüyorsunuz. Şu 60 oyunun FPS'i, bu benim aldığım FPS. Benim aldığım FPS telefonumun kötü olmasından kaynaklı. Sizin daha iyi bir telefonunuz varsa daha iyi FPS alacaksınızdır, merak etmeyin. Bu işlemi 60 FPS destekleyen her telefonda yapabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında size bir site vereceğim. Bu siteden 60 FPS destekleyen çoğu oyunun kodlarını bulabilirsiniz sevgili dostlar. Bakın burada 60 FPS destekleyen bir sürü oyun var. Görüyorsunuz. Buradan oyunların kodlarını bulabilirsiniz sevgili dostlar. Sorularınız olacak sevgili dostlar, biliyorum. Belki de ilk seferde yapamayacaksınız. Belki de karışık gelecek. Ama yapamazsanız, sorunuz olursa lütfen yorumlarda bahsedin. Hepinize tek tek cevap vereceğim. Emin olabilirsiniz bundan. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Bu işlemleri yapabilmeniz için önceki videoyu izlemeniz lazım. Onu da kanaldan izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.